Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir tane bir şey açılımı yapacağız. Ama bu sefer miniş değil arkadaşlar. Minişler galiba ben kaldırıldı diye biliyorum. Çünkü A V M'ye gittiğimizde hiçbir miniş yoktu. Bir tane bile kalmamış. Bitmiş de olabilir, kaldırılmış da olabilir. Çünkü üçüncü serisi de çıkacak. Şimdi bir kırtasiye malzemeleri almış annemle ablam. Daha doğrusu ab, ablamla abim de olabilir, pek bilmiyorum. Hemen göstereyim. Aa, arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kapibara aşığım. Ve kapibara ucu ve kapibaralı bir tane de kalem seti almış. Ve bir tane de böyle e, bir tane de böyle bant almış. Üçlü, büyük, orta, küçük. İlk baş ben kapibarayı açmak istiyorum. Açalım. Çıkmıyor. Aa, bant varmış. Açtık bantını. Şuradan çekiyoruz. İyi, ucuna bakacağım. Aa, ucu çok tatlı. Şurada bir kapibara var. Mantar var. Mantar var. Ha, buradan böyle ittiriyoruz. Şuradan uç gelebiliyor. Geri kapatalım. Kalemimiz. Bakalım. Çok iyi. Şöyle. Çok iyi arkadaşlar. Deneyelim hemen. O çok güzel yazıyor. Arkadaşlar. Neyse bunları ben geri kabına koyacağım. Arkadaşlarıma bu şekilde göstermek istiyorum. Çünkü arkadaşlar nereye denedim diye sorarsanız buraya denedim. Sonra geri elimle silmeye çalıştım. Silgiyle silerim. Hemen hoppa geri bantlayalım. Aa, bir dakikamız kalmış. Hemen bu bantı açalım. Arkadaşlar ben bunu bir arkadaşımda görmüştüm. Çok istediğimi annemler biliyordu. O yüzden almışlar. Bunu nereden almışlar? Bir bakalım, yazıyordur burada. Heh, bunu mister Die'dan almışlar ama bunu nereden aldıklarını bilmiyorum çünkü yazmıyor. Arkadaşlarımda pembesi ve sarısı vardı. Ben zaten mavisini çok beğenmiştim. Mavisini almış o yüzden annem de. Hemen açalım. Bir arkadaşım şuradan açmıştı. Şu tepeden, ama ben altından açacağım. Çünkü hiç zımbayı yırtamam. Aa, bir bant kaldı. Heh. Küçükten başlayalım. Küçükte böyle hep aynı karakterler var. Ama renkleri farklı. Çok tatlı.
Ortada bu şekil çoğunlukla arkadaşlar kırtasiye malzemeleriyle ilgili galiba. Öyle. Böyle. Büyük de insan, tavşan, bakın. Bir ayıcık bile var bu tavşan. Şu ayıcık. Bunlar var. Defter falan kocaman. Bunlar falan var. Evet, aldıklarımı tekrar gösteriyorum. Aldıklarım bu şekilde kapibaralı bir e, kalem seti. Bir de böyle bir bant seti. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.